Son 2-3 hafta mesela Antalya maçı biraz daha geriye gittiğimizde şimdi 1-0 ve rakip 10 kişiyken 1-1 oldu. Oyunu kontrol etmek zorunda Fenerbahçeli futbolcular. Şartlar ne olursa olsun. O kaliteye, o oyun düzenine, o antrenman disiplinine sahipler. İyi de antrenman yapıyorlar.
Evet, tabii.
İyi de antrenman yapıyorlar. Saha içerisinde o disiplini, oyun plan disiplinini göstermek zorundalar. Ki Konya maçında da o eksikliği gördük. Antalya maçında da gördük. Podolski'nin attığı golde. Konya maçında da o gelen topta, gelen ters topta içeride Fenerbahçe takımı fazla olmasına rağmen golü yiyor. Yani farkındacılık.
Şimdi az sonra onu da göreceğiz.
Onları göstereceğiz.
Evet.
Şimdi kadro şeyine baktığımız zaman teknik adamlar bir kadro bir 11 düşünüyor. Bu bazen teknik adamların doğru 11 beklediğin olmayabilir.
Evet.
1, 2, 5 değişiklik hakkı var. Oyuncu değişikliğine gidebiliyorsun veya taktik değişikliğine gidebiliyorsun. Oyunu terse çevirmek için her şeyi yapabiliyorsun. Dolayısıyla ilk 11'i Fenerbahçe'nin bu şekildeydi. Şimdi mesela bundan sonraki...
Hocam burada araya girip bir şey sorabilir miyim size?
Buyur.
Şimdi Fenerbahçe'nin her mevkide iki tane kıymetli oyuncusu var. Hani birbirini tamamlıyor.
Çok doğru.
Şimdi Antalya maçında Gökhan Gönül'ü ben iyi görmedim. Çok formda değildi. Ben bekledim ki bütün hafta boyunca dedim ki herhalde Konya maçını Nazım oynar orada. Çünkü hazır Gökhan'ın yaşı da yüksek. Bir hafta dinlendirir, onun kendine gelmesini sağlar. Nazım da milli takım oyuncusu o da. O da önemli bir oyuncu.
Milli takımda oynaması.
Bu rotasyonu yapar diye düşünüyordum Erol Hoca. Yapmadı. Şimdi sizin söylediğiniz şeye geleceğim. Kazanan takım bozulmaz mentalitesi var. Yani şimdi burada bir bana bir yanlışlık var gibi geliyor. Yani maça göre bir kadro olmalı diye düşünüyorum.
Yanlışlık demeyelim Ahmetciğim. Yanlışlık aslında şu şeyi şimdi şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Tamam. Bu bir düşünce. Sizin dediğiniz bir düşünce. Milli takımda Şenol Hoca'nın Nazım Sangare'yi oynatması Erol Hoca'nın adına büyük bir avantaj.
Tabii.
Müthiş. O en azından üst düzey bir maçta Nazım'ı gördü. Aslında antrenmanlarda da görüyor. Şu fikri ben destekliyorum. Şimdi Novak ve Nazım Sangare önemli oyuncular.
Evet. Tabii.
Belki bazen ikisi, bazen bir tanesi, bazı maçlarda ilk 11 bir planlamadır. Antrenörün planlamasıdır. Maçın 0-0'a gitmesi Fenerbahçe için her zaman kazanacak güç demektir. Gol yediğin zaman iş zor.
Tabii.
1-0 geriden gelmek, 2-0 geriden gelmek çok zor iş. Ama 0-0 müddet devam ettiği müddetçe hamle gücün olduğu için maçı, işte Antalya maçı, rakip bir eksik, sürekli hamle yapıyorsun. Ya 11-11 olup da Antalya Spor'un da hamle gücü yüksek olsaydı ne olacaktı?
Rakibin hamle gücü olmayınca bir de bir eksik olunca yapılan her hamle ne yaptı? Antalyaspor'u ceza sahasının içine hapsetti.
Hapsetti.
Mutlaka gol gelecek artık.
Evet.
Bir şekilde gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla olabilir. Bu Nazım da olabilir veya Novak da olabilir. Zaman zaman oyuncular dinlendirilebilir. Şimdi buradan çıkalım. Şeye gelelim. Fenerbahçe'nin 11'inden çıkalım. Yavaş yavaş deminki konularımız üzerinde dedik ya, Fenerbahçe'nin en büyük özelliklerinden biri duran top.
Evet. Duran top. Şimdi bu duran toptaki Fenerbahçe'nin yerleşimi ama hücumdaki yerleşimi.
Duran top organizasyonu. Fenerbahçe'nin hücum yerleşimi işte genelde Caner veya Sosa hücum gücünde duran topları çok iyi kullanan oyuncular. İşte burada Gökhan ve diğer gelen beşli, bu Thiam oynamadığı zaman diğer bir başkası ama nihayetinde böyle bir 3, 5'li, 6'lı dönen topa da organize olmuş bir hücum varyosu uygulayan Fenerbahçe'yi biz gördük.
Evet.
Şimdi burada en önemli şey mutlaka antrenmanlarda B, C planını koymuşlardır. Koymaları da gerekiyor. Nedir o? Siz bu şekilde attığınızda bugüne kadar oynadıkları Fenerbahçe'nin oynadıkları maçta rakipler ne yaptı? Adam markajı yaptı.
Evet.
Fenerbahçe'nin örneğin ne yapıyorlar? İşte şu ön direğe bir adam boşta koyuyor. Bir tane boşta, bir de arka direğe koyuyor. Diğer kalan 5 veya 6 kişiye bir tane de dönen topa koyuyor. Diğer 5-6 kişiye adam markajı veriyorsun. Mesela şurada gösterebiliriz. Örneğin sarılı takım Fenerbahçeli oyuncular diyelim. Rakip markaj alıyor. Duran top hücum organizasyonu şurada gösterebiliriz. Şimdi burada dörtlü al beşli gösterelim. Şimdi 5 kişi, rakibin 5 kişi adam markajı yaptığında siz rakibi Fenerbahçe'nin de kaliteli oyuncuları olduğu için, zekaları yüksek oyuncu olduğu için Erol Hoca ve ekibi antrenmanlarda da duran top organizasyonunu iyi çalışıp iyi uyguladıkları ortada. Bir kere o en alkışlanacak taraflarından biri. Ne yapıyorlar? Atıyorum burada biri ön direğe gelirken biri buraya koşuyor, biri penaltıya koşuyor, biri arkasına koşuyor. O esnada boş alan yaratıyorlar. O boş alanlara mutlaka bir Fenerbahçeli oyuncu girip golü yapıyordu.
Evet. Evet.
Golü yapıyordu. Bu burada bakıyoruz şimdi. Bu ne? Fenerbahçe'nin duran toptaki hücum organizasyonu, yerleşimi.
Yerleşimi.
Bu yerleşimden sonra dönelim rakip takım ne yapmış?
Hocam burada bir durabilir miyiz kapatmadan?
Evet.
Şimdi geçtiğimiz haftalarda biz sizde yaptığımız programda bir şeyi çok övdük. Fenerbahçe ikinci adamı koyuyordu buraya. Ve rakip bir oyuncuyu daha evet buraya çekmek zorunda kalıyordu.
Sosa ile birlikte. İkili çekiyordu.
Konya maçında bu uygulanmadı. Yani ve bütün duran toplar evet.
Güzel yakaladım. Bravo. Ben şimdi o konuya girmek istemedim. Eleştiri yapmak istemiyorum.
Yok eleştirelim ki o da faydalı olsun.
Pozitif. Pozitif.
Niye uygulamadılar ben merak ettim.
Çünkü şimdi
Ve hiçbir duran top etkili olmadı çok ilginç bir şekilde.
zaman zaman işte rakip analizler önemli.
Şimdi buraya arkadaş burada tahtada taktik tahtasında gösterelim daha net. Daha net. Şimdi diyelim ki işte hücum opsiyonunda. Ama o opsiyonları sizin korner hücum opsiyonlarınızı uygulatmak için rakibi iyi analiz etmeniz gerekiyor. Benim tahminim Konyaspor'un daha önceki maçlardaki adam markajını düşündüler ki Fenerbahçe ona göre hazırlandılar.
Evet. Ona göre hazırlandım.
Yani bunlar adam markajı yapmazsa biz ne yapacağızı düşünmediler. Ama adam markajı yapsalar dahi şimdi diyelim ki şuradan Caner korneri atacak.
Evet.
İşte daha önceki maçlarda neyi gördük?
Sosa.
Sosa'yı gördük. Öyle olduğunda ne yapıyor rakip? İki tane geliyordu. Bir tane ön direkte oluyor. Boştaki adam. Bir tane arkada oluyor. İşte bir tane de arkada oluyor. Bakıyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5 oyuncu otomatikman 2 buraya gelmiş. Geriye de 5 oyuncu kalıyor. Geriye de 5 oyuncu kalıyor. O zaman ne oluyor? 5'e 5'lik markajlarda bir tane de Fenerbahçe'nin dönen topa koyduğunda, iki tane de gene ikinci top rebound almadı oyuncu koyduğunda ne oluyor? İçeride 5'e 5 bırakıp 5'e 5 bırakıp Fenerbahçe rakibi yanıltıp gol atıyordu.
Evet.
Gol atıyordu. Şimdi bu maçta ama ne oldu? Bu maçta oraya geleceğiz. Şimdi buradan girelim oraya. Bu maçta ne oldu?
Evet. Buradan bakalım hocam. İstersen Konyaspor'un bir dizilişine bakalım.
Ya şurada şurayı şimdi bu Fenerbahçe'nin hücum korner dizilişi.
Buradan mı anlatacaksın?
Fenerbahçe'nin hücum korner dizilişi. Şimdi buradan görüntüyü gördüğümüzde işte Caner'in attığı ve Fenerbahçeli diğer oyuncuların almış olduğu pozisyonu görüyoruz. Mouse şurada. Şimdi dönüyoruz. Fenerbahçe bu pozisyonu aldığında Konyaspor ne yaptı? Aslında burada yukarıda maçı seyreden teknik direktör ve ekibine yardımcı olanların uyarma demir çok cin gibi olmaları lazım.
Yardımcısı. Evet. Uyarması lazım değil mi? Tabii.
Evet, bunlar alan savunması yapıyor. Biz orada şeyi değiştirelim demeleri gerekir aşağıya. Çünkü bazen kulübeden de kaçırabilirsin. Bakın rakip ne duruyor? Rakip adam markajı yapmıyor. Bu Konyaspor'un duruşu.
Evet.
Rakip asla adamla bırakmış. Fenerbahçeli bütün oyuncuları serbest bıraktılar. Caner burada korner atarken arka direkte bir adam. Şurada önde Gökhan araya girdiği için önlü arkalı durulmuş. Diğer oyuncular burada ve dönen topa da bir oyuncusu var. Konyaspor'un da Fenerbahçe'nin hücum planlamasındaki en önemli faktörün duran top ve kanat ortaları olduğunu bildiği için onlar da karşı bir taktik koymuş.
Müthiş bir analiz yapmışlar Fenerbahçe'yi.
Müthiş.
Bir tane top vurdurmadılar hocam.
Zaten Ahmet futbol karşıtların oyunu.
Çok enteresan.
Futbol karşıtların oyunu. Hep karşı görüşler var.
Bu duruşa karşı Fenerbahçe başka bir şey. İşte burada ikili yapabilir. Buraya bir oyuncu koyabilir. Şuraya bir Fenerbahçeli koyabilir. Buraya da bir Fenerbahçeli koyabilir. Ne olacak? Konyaspor'dan bir kişi buraya çıkacak. Bir kişi buraya çıkacak. Bir kişi de buraya çıkacak. Otomatikman 3 oyuncu burada olmuş oluyor. Burayı azaltmış oluyorsun. O zaman 5 oyuncu diyoruz ki Fenerbahçe kaliteli oyunculardan kurulu. O zaman o 5 oyuncu, kaliteli oyuncu yapacakları koşularla antrenmanda hocanın da göstermiş olduğu, çalıştırmış olduğu organizasyonu uygulayıp gol atmak zorunda ki yaptılar geçmişte.
Evet.
Ama adam markajı olmadığında bir anda oyuncular orada tıkandı.